Bilmiyorum, ben çok korkuyorum.
Korkma, ben yanındayım. Kim babası? Turgut Bey'in oğlu. Mert.
Çok severmiş, öpermiş. Annesi onu çok.
Yeni dizi Korkma Ben Yanındayım heyecanlı bölümleriyle ekrana geldi. Korkma Ben Yanındayım üçüncü bölümde neler olacak? Öncelikle İnci çocuğunu düşürmeye çalışırken büyük bir tehlike atlatacak ve bebeğinden kurtulamayacak ve başına bela olmaya devam edecek. Ailesini hayal kırıklığına uğratan İnci çok pişman olacak ve ilerleyen bölümlerde nasıl hamile kaldığını öğreneceğiz. Bu hafta bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde neler olacağını merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın.